Bugün ruhun şifa kapılarını hem çaldığı enstrümanlarla hem su ve musikiye dair kadim bilgileriyle hem de Türk İslam sanatlarıyla açan KündâneSanatMekân kurucu rehberi, musiki şinas, terapist Hayrun Nisa Mermi ile konuşacağız.
Su ve musiki terapisini konserine taşıyan sanatçı, Türkiye'nin ve dünyanın 20 farklı yerinde binlerce kişiyle buluşuyor.
Enstrümanlarla beraber icra edilen ses güzelliğiyle hastalıklar tedavi noktasında muazzam etki, olumlu etki sağlıyor idi. Asırlar evvelinden yaşanmış ve yaşatılmış. Biz de henüz 13 yaşımızdayken tanık olduk. O gün bugündür üzerine bu konuyla ilgili araştırmalarımız ülke içinde ve ülke dışında her çalışmalar ve eğitimlerle beraber zenginleştirmeye çalıştık. Su ve musiki ile içsel seyahat kapsamında, çünkü kişi özündeki güzelliğe direkt bu seslerin etkileriyle buluşuyor ve kanser dahi hastalıkların ana konusu stres olduğu için stresli hallerini sakinleştirmesiyle beraber tedavi süreci muazzam olumlu sonuç.
Çocuklar için verilen eğitimler 3 yaşından itibaren başlıyor. Sınav stresi yaşayanlar ve yorgunluk hissedenler için de özel program hazırlanıyor.
Olumsuzu olumluya çevirecek ses aralıkları. Rast makamı neşe mutluluk, Hicaz makamı tevazu duygusu, Segah makamı manevi duygular. Bir anda bir bakıvermişsiniz. Gözünüzde yaşlar varken kahkahalar atıveriyorsunuz.
Osmanlı'dan günümüze Darüşşifahane'de ve şifahanelerde hastaları tedavide kullanılan bu yöntem dünyanın birçok yerinde halen uygulanıyor. Kurslara ilgi büyük.
Rebap'la 6 yıl önce başladım. Çok mutluyum. Kendi özümüze ait enstrümanlarla iç içe olmak, bunları meşk etmek hocamızla çok harika bir his.
Yurt içinde farklı illerde eğitim veren Türk müziği sanatçısı Hayrun Nisa Mermi yurt dışında da konserler veriyor.